Zekanı Konuştur kanalına hoş geldin. Hazırsan başlıyoruz. Bakalım bu videodaki sorulardan kaç tanesini doğru bileceksin? Yorumlarda kaç doğru yaptığını yazmayı unutma. Türkiye kaç coğrafi bölgeye ayrılır? yedi. Afrika kıtasının en büyük ülkesi hangisidir? Cezayir. En uzun nehir hangisidir? Nil. Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir? Ağrı Dağı. Avrupa kıtasının en uzun nehri hangisidir? Volga. En kalabalık kıta hangisidir? Asya. Türkiye'nin en büyük gölü hangisidir? Van Gölü. Ege Denizi'nde yer alan en büyük Yunan adası hangisidir? Girit. Hangi ülke Avrupa kıtasında yer alır? Fransa. Dünyanın en büyük çölü hangisidir? Sahra. Türkiye'nin en uzun nehri hangisidir? Kızılırmak. Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde yer alan bir il hangisidir? Trabzon. Dünyanın en küçük kıtası hangisidir? Avustralya. İstanbul Boğazı hangi iki denizi birbirine bağlar?
Marmara ve Karadeniz. Dünyanın en kalabalık şehri hangisidir? Tokyo. Kuzey Yarımküre'nin en kuzey noktası neresidir? Kuzey Kutbu. Türkiye'nin en batıdaki ili hangisidir? Edirne. Dünyanın en büyük adası hangisidir? Grönland. Türkiye'nin en kalabalık şehri hangisidir? İstanbul. Hangi ülke iki kıtada toprak sahibidir? Türkiye.